Çizmek dediniz de bu arada marifetimi göstereyim. Eminim oradaki küçük dinleyicim de merak ediyordur. Bu limon. Öyle ilkokulun bir tanesinde çizdim. Çocuklar böyle ağzı açık seyir ona ezberlemiş ya ezberlemiş dedi bir tanesi. Şimdi bu çizdiğimin hani <laughs> çizebildiğimi anlattım. Şimdi çizebilmenin tek bir yolu var, çok çizmeniz. Ne kadar çok çizerseniz o kadar çok rahat çiziyorsunuz. Onun için ben sürekli çiziyorum. Hiç elim boş kalmıyor. Yemeğe gittiğim zaman orada peçeteye, masa örtüsüne falan çizerim eğer kağıtsa. Tabağın kenarına çizerim. Elime çizerim, tırnaklarıma çizerim. Yani hiç boş durmam, o artık alışkanlık haline geldi. Sürekli çiziyorum. Dolayısıyla da çok rahat çiziyorum. Onun için karikatürist olmak için birinci şart çizebilmek. Onun için de yapılacak tek şey var, o da çok çizmek. İlla kekeme olmayınız falan da şart değil. Çok çizerseniz çizebiliyorsunuz. İkinci şey karikatürist olmak için komik olmak. Şimdi esprili olmak. Bu da e, hani o da doğuştan olmuyor. O da böyle uğraşmanız, tekniğini, taktiğini öğrenmeniz gereken bir şey. Bana soruyorlar hep, e, ilham mı geliyor? İlham gelmiyor. İlhamı beklerseniz aç kalırsınız. Ee, onun için bayağı düşünüp konsantre olmanız geliyor. Bir de tek en önemli şey farklı bakabilmeniz geliyor. Herkes bir şeye belli bir açıdan bakınca siz onun içeriğine, altına, üstüne, işte yazısına, ismine, her türlü şeyini incelemek zorundasınız ki kimsenin oradan bulamadığı bir şeyi siz çıkartıp oradan espri bulabilirsiniz. Öyle yapınca ama çıkıyor. Yani bir konuda hatırlıyorum, enflasyon konusunda yüzlerce çizmişimdir. Susurluk konusunda yüzlerce çizmişimdir. Bitmiyor. Yani siz inceledikçe onun içinden bir şey çıkıyor. Kirli çıkın gibi. Yeter ki farklı bakmasını bilmek lazım. Ee, bir de diyorlar ki niye hep son dakika veriyorsun konuyu? Çünkü konu hep son dakika geliyor. Hep öyle zannediyordum. Böyle şimdi e, Bu şey gazete sayfa sekreteri, sayfa tasarımcısı arkadaşlarım bilirler. Fevzi nasıl yapıyor onlar da bilmiyorum ama bizim gazetede saat üç buçuk gibi filan böyle sayfa tasarımcısı arkadaş sayfayı alıyor. Buraya logoyu yazıyor böyle plan kağıdını. Buraya sabah diye yazıyor. Buraya genelde bir tane güzel kadın resmi koyuyoruz. Biz sabahta. Buna da, bunun da bir haberi oluyor genelde. Buraya bir tane manşet haberi, sür manşet haberi, işte fotoğrafı. Buraya manşet, buraya resim, buraya ikinci haber, buraya üçüncü haber. İşte buraya da bir tane kutu koyup içine de çarpı işareti koyuyorlar. Bu benim karikatürüm oluyor. Bunu işte dört gibi filan bu işi yapmış oluyorlar. Ve ya sekreterim ya işte oradaki arkadaşım bana haber veriyor. Eni yedi buçuk, yüksekliği on bir buçuk veya işte kaçsa. Ondan sonra ben düşünmeye başlıyorum. Ve gittikçe böyle konsantrasyon artıyor. Artık son böyle altı buçukta teslim etmem lazım. Hadi o yediye kadar uzuyor fakat altı buçukta çizmeye başlayıp yedi, yedide de vermem lazım. Altı buçukta falan beni görünce işte ya şey yok, kayboluyorum. Yani yokum o anda. Çünkü o anda anormal konsantre olmuşumdur ama sonunda bir şey muhakkak çıkıyor. Diyorlar ki ya bunu niye altı buçuğa bekletiyorsun? Şunu beşte ver de çıkalım gezelim. Şimdi onu beşte verdiğin zaman, beşte de konu geliyor var muhakkak. Beşte verdiği zaman beş ile altı buçuk arasında sürekli şöyle geziyorsun. Hay Allah ya, tam olmadı o. Onu oraya verdik ama orada bir, keşke çok ağır oldu, çok hafif oldu, komik olmadı. Hay Allah filan deyip oturup yeniden başka bir şey çiziyorsun. Onu da altı buçukta çizmeye başlıyorsun. Çünkü o muhakkak son dakikaya kadar kullanman gerekiyor. Onun için ben işin kolayını buldum. altıda başlıyorum, altı buçukta konuyu buluyorum. Hani sabah onda başlasan yine altı buçukta buluyorsun. Çünkü tecrübelerimle onu öğrendim ki bu işi ne kadar uzatırsan o kadar şey oluyor, sürüyor. Onun için konu bulmak için yapılacak şey bir, farklı düşünmek, ikincisi de farklı bakabilmek, ikincisi de son derece konsantre olmak gerekiyor. Tabii bir de ödevini iyi yapmış olmak gerekiyor. Yani şuraya, buraya başladığın zaman hani manşeti biliyorsun, şu haberleri biliyorsun, bunu biliyorsun, bunu bilmen gerekmiyor. Ondan sonra <clears throat> şeyi biliyorsun, o konuda yazılmış köşeleri okum, köşe yazarlarını okumuş oluyorsun. Yani ödevini iyi yapmış olarak oturuyorsun ve daha da önemlisi kendi duruşun ol, olması gerekiyor. Şimdi buradan şeye geçeyim.
Ee, üçüncü konuya geçeyim. O da karikatürist olmak için üçüncü şey de bilgili ve kültürlü olmak. Şimdi bana diyorlar ki madem karikatürist olacaktın niye o kadar okudun? Ben işte Orta Doğu'da mimarlık okudum. üç sene master yaptım yine Orta Doğu'da. yedi sene Fulbright'la da gittim. Doktora yaptım. Teknoloji tarihi ve felsefesi üstüne. Sonra karikatürist oldum. <clears throat> Şimdi şeyde bundan on beş yirmi sene önce böyle yeni yeni karikatürlerim çıkmaya başlamış Sabah gazetesinde. E, otostop kızımla bir yere gidiyorduk. O küçüktü o zaman. Bir kız elinde T cetveliyle orada otostop yapıyordu. Aldık onu Beşiktaş şeyden, Kabataş'ın oralardan Yıldız'a bıraktık. Yolda sordum. E, mimarlık mı okuyorsun dedim. Evet, daha ben de mimarlık okudum dedim. Nerede okudunuz dedi. İşte üç sene şurada, dört sene burada, beş burada. Aa, şimdi nerede çalışıyorsunuz dedi. Şimdi karikatür yapıyorum dedim. Aa, bu kadar okumaya beceremediniz mi mimarlığı? <laughs> Hiç o açıdan düşünmemiştim ama yani eğer o kadar okumasaydım herhalde hani böyle karikatürist olurdum, yine de böyle olamazdım. Çünkü buraya çizdiğiniz karikatür bu gazete beş yüz bin basıyorsa, bir gazeteyi de dört kişi okuyorsa her gün iki milyon kişinin önüne çıkıyorsunuz ve bir şey söylüyorsunuz. Bir, bir, mil, bir iki milyonda A T V'de bir şey söylüyorsunuz her gün. Her gün böyle insanlara siyasi bir şey söylemek için hani bilgili olmanız lazım. Çünkü o bilgili olmanız size şeyi de sağlıyor, bir duruşunuzun olmasını sağlıyor. Genellikle acemi karikatüristler, genç karikatüristler böyle sağına soluna bakarak karikatür yapar. Buna kendimi de dahil ediyorum. Yani beğeniliyor muyum, beğenilmiyor muyum? Zamanla yaşlandıkça herhalde daha bir dünya görüşün oluyor, duruşun oluyor. O zaman daha rahat kendi çizginde karikatür çizebiliyorsun. Onun için gençler genellikle işte irticacı adam çizerler. Ne bileyim, koca göbekli kapitalist çizerler filan. Onlar çünkü abileri de öyle çizmiştir. Bir önceki nesil de öyle çizmiştir. Onlar da onlardan öğrenmiştir ve öyle gider o. Halbuki zamanla sen kendi görüşlerini geliştirdikçe, duruşunu şey yaptıkça daha rahat çiziyorsun ve daha tutarlı oluyorsun. Sana böyle bir sürü insan yaftalamaya kalkıyor, şey yapmaya kalkıyor. Ciddiye almıyorsun. Arada bir etkileniyorsun. Böyle gidiyor. Evet, şeyi söyledim. Bir tanesi şey olmak, çizebilmek. Onun için çok çizmek gerekiyor. İkincisi komik olmak, esprili olmak. Onun için farklı bakabilmek gerekiyor. Üçüncüsü mesajının doğru olması gerekiyor. Sana göre en azından. Onun için de bilgili ve kültürlü olmak gerekiyor. Eğitimli olmak gerekiyor.